Bunu Demir'e vereceğiz.
Alacağım, dur lan, onu da açacağım.
Sonra yine çektim. Bu senin. Açmanı istiyorum ama. Açmanı istiyorum.
Ben de vereceğim Demir. Bu da benim hediyem. Bebeğim iyi ki doğdun.
Ama aç Demir, hepsini aç.
Ha? Tamam.
Bu da Adoş'un hediyesi. Adoş'un.
Hani lan ben pasta üflemeyeceğim mi?
Nurgül. Nurgül.
Yok.
Aç.
Sana niye hediye?
Defne yardım et Demir'e kızım. Yardım et açmasına.
Teyzem nerede?
Ben bacanağı boş bırakmadım.
Niye gelmedi?
Bak şuradan açabilirsin Demir.
Hediye Dur Ali nerede?
Burayı böyle yırtıyorsun oğlum.
Benimkine bakın.
Aç bakayım.
Benimkine.
Tamam koy oraya.
Demir.
Ay bana da hediye mi benim? Bana da ya.
Aa, Galatasaray. Beğendin mi Demir?
Evet.
Barıştık mı?
Özgür abi görmesin.
<laughs>
O Beşiktaş'ta olmayacak mıydı ya?
Al senin hediyen al. Ne lan? Verdim.
Tamam güzel aç, güzel aç.
Onu bırak Demir, öbürünü bırak.
Hediye.
Tamam onu sen verdin Eren.
Güzel.
O masaya
Eren o pantolon.
Hayır benim de bana hediye.
Evet.
Ha.
Nurdan teyzenin hediyesi.
Parçaları var içinde abla.
Sesi kıs biraz ya.
Tamam. Nurdan teyzenin hediyesi ve parçaları varmış bakalım.
Kapatın bence de.
Aa, kemeri de var, papyonu da var. Çok güzel.
Vay. Sen de ver aşkım.
Anne ben.
Dur.
Bu da benim hediyem.
Mehmet Ali de veriyor. Demir bak. Mehmet Ali veriyor. Teşekkür öp. Öp teşekkür et.
Bu da Metehan'ın hediyesi. Ay teşekkür ederiz.
<laughs>
Çok güzel. Mete bak.
Defne sen de ver Defne.
Cici. Aras aç.
Ne almış bakalım.
Aras arkasında vida var. Vidayı açman lazım kutunun içinde. O kimindi? Aras yandan aç.
Ben evdekilerini takarız.
Güzel.
Onu kim almış?
Ha?
Hayır anne bu şarjlı galiba.
Onu Nurgül almış.
Aynısı var.
Teşekkür ederim.
Nerede aynısı var? Bizde.
Hadi lan pasta üflemeyeceğim lan ya.
Hı hı.
Tamamdır, çocukları halledelim.
Evet aynısı. Demir.
Bacanağımız da hediye almış.
Anne
Demir bak.
kablolu bu şarjlı.
Evet. Evet.
Kablolar burada kalsın.
Şarjı da bir
Mete.
Bunlar burada kalsın.
Emir bak şarjlı.
Pilleri yok içinde.
Var var.
Demir bu da benden.
Bakalım mı? Var mı? Çalışıyor mu?
Şeyde.
Ha, çalışıyor mu?
Bakın gelin.
Yere koy, yere koy. Şarj aletini annene ver.
Kesin çok güzel bir şey var. Ya onlara Eren sen gel.
Evdeki şarj aletini. Onu kutusuna koy aşkım.